Arkadaşlar, bildiğiniz üzere keşif için gittiğimiz gezegende bazı doğaüstü olaylarla karşılaştık. Bu durum bizim görevimizi kesinlikle etkileyemez. Bu yola hep beraber çıktık ve hep beraber bitirmeliyiz. Ama üzülerek söylüyorum ki aramızda bazı hainler var.
Ayıp değil mi ya?
Kaç yıllık arkadaşız.
Vay hain vay.
Bu hainlerin tek amacı bizleri öldürmek. Dünyaya dönebilmek için bu hainlere karşı görevlerimizi eksiksiz yapmalıyız arkadaşlar. Hadi herkes görevinin başına dönsün. Ha bu arada herhangi bir şey görürseniz hemen kırmızı düğmeye basıp bize haber veriyorsunuz. Hadi kazamız mübarek olsun.
Vay be, demek aramızda hainler varmış ha. Lan niye gitti şimdi elektrikler? Hah geldi. Sarı. Hah. Neden? Neden?
Evet, ne oldu?
Abi şu adam Mehmet'e vurdu. Ya ne alakası var?
Yaptın mı lan?
Neyi abi? Görüyor musun? Adam bıçaklamışlar. Ne adamlar var ya. Hayır, adam bıçaklıyorsun ama kimse görmeyecek mi sanki? Kaç yıldır buradayız. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Ayıp ya. Beyaz kardeş. Beyaz kardeş. Cevap versene oğlum.
Abi şu ne?
Bakayım.
Evet arkadaşlar, bir kişi daha kaybettik. Bu konuyla ilgili bilgisi olan var mı?
Ben vurdum abi.
Nasıl yani?
Çektim vurdum.
O zaman sadece ben
Maalesef abi.
Oğlum ben sizin Mahmut abinizim lan. Ben de sizden olurum. Sikerim crewmate'i. Ben de imposter olurum. Kimseye bir şey demem valla. Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.